Merhaba sevgili dostlar, ben Sedat Sezer. ABD'nin Ocak-Temmuz ithalat hacmi artıyor. Ancak buradaki gizli detay ne? Küresel denizyolu navlunları 2023'ten beri en düşük seviyede. Türkiye kadar olmasa da küresel ticaret alanında alarm veren diğer ülkeler hangileri? Bu bölümde tarifeler, navlun ve küresel ticaret arzındaki değişimin stratejinizi nasıl etkileyeceğini net ve uygulanabilir önerilerle göstereceğim. 25 yılı aşkın moda, tekstil, perakende deneyimimle küresel tedarik zincirindeki verileri yorumluyor, sizler için anlamlandırmaya çalışıyorum. Bu bölümde 3 adımda küresel ölçekte ticaret tarifelerin maliyet ve pazarlara etkisi, lojistik ve tedarik zincirindeki hız ve fiyat dalgalanmaları, küresel bölgesel görünümdeki risk ve fırsatlara değineceğiz. Hazırsanız vakit kaybetmeden haydi başlayalım. Hindistan, tarifeler ve negatif görünüm. KPMG raporuna göre yüksek ABD tarifeleri Hindistan'da ticareti baskılıyor. Yatırımcı güveni zayıf. İKRA ise Hindistan'ın hazır giyim ihracatının önümüzdeki yıl %6 ila 9 düşeceğini öngörüyor. Bu tablo ülkenin küresel rekabette zorlandığını gösteriyor ancak bildiğiniz gibi ülkenin başbakanı Narendra Modi Trump'a geri adım da atmadı ve Çin ve Rusya başta olmak üzere BRICS ülkeleriyle samimi pozlar vererek ABD'yi daha da kışkırttı. Peki bunlar ne anlama geliyor? Sektör için ihracatçıların birim maliyetleri yükseliyor. Bu da ABD ve AB pazarlarında fiyat tutturmayı Hintli üreticiler için zorlaştırmakta. Bölgesel anlamda Hindistan yerine siparişlerin daha ucuz olan ülkelere, Vietnam ve Bangladeş'e kayması da hızlanabilir. Hindistan ABD ithalatında geride. Verilere göre baktığımızda da zaten Hindistan ABD pazarında Vietnam ve Bangladeş'in şimdiden gerisinde kaldı. Rakipler düşük maliyet ve hızlı teslimat avantajıyla öne çıkarken Hindistan'ın yüksek maliyetleri rekabet gücünü azaltıyor. Birazdan bahsedeceğiz ama ABD'nin Ocak-Temmuz döneminde ithalat hacmi %5'in üstünde artarken değer artışı sadece %2,8'de kalması birim fiyat değer baskısını da işaret ediyor. Yani birim fiyatlar azalmakta. Bu ortamda en düşük maliyetli tedarikçiler tabii ki Vietnam ve Bangladeş burada öne çıkıyor. AmCham Şangay anketine göre ABD firmalarının Çin satışları tarifeler nedeniyle geriledi. ABD Temyiz Mahkemesi ise Trump döneminde uygulamaya başlanan küresel tarifelerin büyük kısmını yasa dışı buldu.
Bu karar önümüzdeki dönemde ticaret politikalarındaki belirsizliği daha da arttırıyor. İki senaryo var önümüzde. Birincisi gevşeme senaryosu. Tarife indirimi olursa birim maliyetler düşer. ABD perakendesi için fiyat baskısı hafifler ve Çin kaynaklı akış kısmen toparlar. İkinci senaryo ise devam senaryosu. Yüksek tarifeler uygulamada kalır ve Çin artı bir, yani Çin'in yanına alternatif tedarikçiler desteklenir. Vietnam, Bangladeş, Mısır gibi üretim merkezleri siparişi çeker ve öne çıkarlar. Biz de çekeriz diyeceğim ama bizim kendi sorunlarımız tamamen farklı. Biz demişken Türkiye konusunu biraz açalım. Türkiye'nin gümrük birliği ve ikili anlaşmaları sayesinde büyük pazarlara düşük gümrükle erişim sağlama avantajı var. Ayrıca Trump'ın ek maliyetlerinde en az etkilenen ülkeler içinde olduğumuzda bir gerçek. Ancak jeopolitik riskler nedeniyle bu avantajın cliffhanger, yani uçurumun kenarında olabileceği şeklinde tartışmalar da var. En büyük ihracat pazarımız olan Avrupa talebindeki zayıflık ve fiyatta artık rekabet edemememiz, Uzak Doğu üretimi içinde Asya-Avrupa arasındaki navlunlardaki düşüş Türkiye'yi giderek zorlamakta. Elimizde kalan tek artı ise Türkiye'nin yakın tedarik avantajı. Bu stratejik, hızlı teslimat ve esnek üretim fiyat baskısını daha nereye kadar telafi edebilecek hep birlikte göreceğiz. Kenya için AGOA anlaşmasının sona ermesi büyük bir tehdit. ABD'ye gümrüksüz erişim kaybolursa binlerce istihdam risk altında. Amerikan Hazır Giyim Birliği uyarıyor. Eğer AGOA ve Haiti için de HOPE anlaşması yenilenmezse ticaret kaosu bu ülkeler için yaşanabilir. Peki AGOA neydi? African Growth and Opportunity Act, ABD'nin 2000'de yürürlüğe koyduğu Sahra altı Afrika ülkelerine tek taraflı gümrük muafiyeti tanıyan ticaret tercih programı. Amaç bu ülkelerin ABD pazarına erişimini arttırmak, yatırım ve istihdam yaratmak. Program mevzuat gereği 30 Eylül 2025'e kadar uzatılmıştı. Yeniden yetkilendirme süreci de tartışılmakta. 2025 itibariyle AGOA kapsamında 32 ülke bulunuyor. Bunlar arasında Kongo Cumhuriyeti, Fil Dişi Sahilleri, Gana, Kenya, Lesotho, Madagaskar, Mauritius ve Güney Afrika gibi birçok ülkeyi kapsıyor bu anlaşma. Özellikle tekstil ve hazır giyim alanında birçok avantajı var. ABD'ye gümrüksüz ve kotasız giriş imkanı veriyor birçok GTİP HS kodda. Üçüncü ülkelerden kumaş kullanma kuralları var. Belirli ülkelerde kumaşların ABD dışından tedariğine de esnek ve hızlı bir şekilde imkan veriyor. Ayrıca de minimis toleransı da elyaf ve iplik bileşenlerinde %10'a kadar da gümrük muafiyeti sağlıyor. Birleştirilmiş belge ve menşe gereklilikleri, yani sertifika süreçlerinde de kolaylık sağlıyor. Peki bu anlaşma neden önemli? Kenya, Lesotho ve Madagaskar gibi ülkelerde on binlerce istihdam doğrudan AGOA'ya bağlı.
Kapsam daralır ya da süre uzatılmazsa siparişlerin Mısır, Vietnam gibi alternatif merkezlere kayma riski var. Peki AGOA belirsizliği Kenya'yı zorlarken Mısır'ın, aşağıda da bahsedeceğiz, %26 ihracat artışı, ABD ve Avrupa Birliği'ne erişim avantajı Kuzey Afrika'ya sipariş kayması yaratabilir mi? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bu Mısır'a yatırıma devam eden Türk sanayicileri için de ayrı bir avantaj yaratabilir, benden söylemesi. Gelelim Endonezya ve Çin arasındaki ikili anlaşmaya. Endonezya ve Çin ikili ticarette yerel para birimleriyle mutabakat sağlayan anlaşmayı hızlandıran yeni bir çerçeveye imza attı. Amaç Amerikan doları üzerinden geçiş maliyetini ve kur oynaklığını azaltmak. Ödemeleri Endonezya rupisi ve Çin yuanı arasında doğrudan temizleyebilmek, gerçekleştirmek. Peki Endonezya için bu ne anlama geliyor? Bir ona bakalım. Maliyet ve risklerin dolar bağımlılığından, yani çift dönüşümden rupiden dolara, dolardan yuan yerine tek dönüşüm ile bankacılık ücretleri ve kur spreadlerini düşürebilmesi. Ayrıca sipariş çekimi Çin artı bir stratejisindeki ödemelerde rupi ve yuan esnekliği rekabetçiliği Endonezya açısından arttırabilir. Özellikle iplik, kumaş ithalatı, yuan ve işçilik ve yerel giderler rupi üzerinden yönetilebilir. Ayrıca Çinli tedarikçilerin Endonezya'da ortak girişim veya kapasite transferi yapma motivasyonu da artabilir. Böylelikle de ara mal yani iplik, kumaş ve dokuma yatırımlarına bu şekilde de zemin oluşturulabilir. Biliyorsunuz Çinli üreticiler ve sanayiciler ülke dışına son 10 yılda inanılmaz derecede yatırım yapıyorlar. Bunların diğer uzak doğu ülkeleri Bangladeş ve Vietnam başta, Kamboçya, Myanmar olmak üzere ve ayrıca Sahra altı Afrika ülkelerinde de yapıyorlar. Peki Çin için bu ne anlama geliyor? Hızlıca RMB'nin yani Çin Yuan'ının Renminbi'nin uluslararasılaştırılmasını kolaylaştırır. Tedarik zincirinde Renminbi, Çin Yuan'ı faturalama payı artar, Çin alıcı tedarikçiler için kur riski yönetimi kolaylaşır. Ve ticaretin de sürekliliği ABD ve Avrupa Birliği tarifeleri ve jeopolitik baskılara karşı çeşitlendirilmiş olur. Peki küresel hazır giyim ticareti için, hadi biz bu iki ülke dışındayız. Küresel hazır giyim ticareti için de landed cost oynaklığı azalabilir. Yani dolar endeksi navlun ham madde dalgalanmalarına karşı rupi yuan takası belirli projelerde maliyet dengelenmesi sağlar. Sipariş dağılımını Çin'den nihai ürün yerine yarı mamulü Endonezya'da dikim ve bitim modeli yaparak güçlendirebilir. Vietnam-Endonezya ikilisinin bölge için tamamlayıcılığı da artar.
Peki markalar bunu nasıl kullanacak? Birkaç adımda bahsedersek. 1. Tedarikçilerden ikili fiyat istenebilir. Hem dolar hem de rupi yuan dönüşümü teklifte kur sabitleme penceresi getirilebilir. Ve hedge bantı da tanımlanabilir. Yani rupi yuan oynaklığı artı eksi %3 gibi oynaklıktan dışına çıktığında otomatik revizyon maddesi de konabilir. Özetle etkiye bakarsak kur riski ve işlem maliyeti düşebilir. Endonezya kaynaklı siparişlerin rekabetçiliği artar. Çin'e alternatif stratejilerde Endonezya daha görünür hale gelebilir. Ancak başarı likidite, hedge operasyonu üçlüsünün iyi kurgulanmasına bağlı. Tarifeler ve ticaret anlaşmalarında tablo böyleyken lojistik tarafında da önemli hareketlilikler var. Hızlıca gelin onlara bakalım. ABD ithalatı Ocak ve Temmuz 2025 döneminde değer bazında %2,3 arttı. Ancak hacim bazında bundan daha fazla %5'ten fazla artış görüldü. Hacimin değerden fazla artması ortalama birim fiyatların aşağı yönde ilerlemesi, düşmesi anlamına geliyor. Markalar maliyeti kısmak için, tarife baskısından uzaklaşmak için daha düşük fiyatlı kaynaklara yöneliyor. Ayrıca ABD kargo seviyeleri yılın ikinci yarısında tarifeler nedeniyle bu alanda düşüş bekleniyor. Tatil sezonu, ön stoklaması sonrası yavaşlama, stok devir hızlarını baskılayabilir. Ayrıca Ağustos konteyner ithalatına bakarsak da toplam ithalat yüksek kalsa da Çin'den gelen hacim ABD'ye azaldı. Vietnam, Hindistan ve Meksika artışta. Çin'e alternatif akış net bir şekilde gözler önüne seriliyor. Ayrıca NRF'in verilerine göre liman hacimleri de yıl sonunda azalma görünüyor. Promosyon tatil sezonu sonrası yumuşama senaryosu gözler önünde. Ayrıca ABD hava kargo uçak taşımacılığına bakarsak Q3'te 3. çeyrekte talep zayıf. Hız yerine maliyet optimizasyonu markalar tarafından tercih edilmekte. Yani fast fashion takvimi burada baskı altında. Ayrıca konteyner fiyatlarına bakarsak da %2,85 konteyner fiyatları düşmüş durumda. Asya, Avrupa düşüyor. ABD hattında da talep nispeten dirençli. Avrupa'da zayıf tüketim var. Navlunlar %3'e yakın aşağıya geldi ve küresel navlunlar neredeyse 2023'ten beri en düşük seviyelere geriledi. Tüm bunlar olurken Bangladeş'te konteyner ücretlerinde %20 ile %80 arası zam geldi. Liman terminal maliyetlerindeki artış Bangladeş'in düşük maliyet avantajını aşındırabilir. Ki son zamanlarda Trump'ın ek tarifelerinden dolayı ülke ciddi anlamda sarsılmıştı ve yakın dönemde de resmi seçimlere tekrar gidiyorlar.
Peki bölgesel pazarlarda tablo nasıl şekilleniyor? Şimdi biraz da ülke bazlı gelişmelere bakalım. Vietnam Ocak-Ağustos ihracatı %8,5 arttı. ABD hattındaki Çin ikamesi ve düşük navlun Vietnam'ı desteklemeye devam ediyor. Mısır'ın Ocak ve Temmuz ihracatı biraz önce de bahsetmiştik %26 yükseldi. ABD ve Avrupa Birliği erişimindeki avantaj ve AGOA anlaşmasındaki biraz önce bahsettiğimiz belirsizlik Kuzey Afrika'da momentumu da taşıyor. Bu Mısır'a yatırım yapan sanayiciler için önemli bir avantaj. Türkiye'nin 2025 ilk yarısındaki kumaş ihracatı düşüş göstermiş ve ithalatı artmış. İç üretim için ara mal talebi hala devam etmekte. Yakın tedarik ve hız avantajı hala kritik. ABD'de pamuk satışları %47 ve Pima %22 geriledi haftalık ölçekte. İplik, örme, dokuma tarafında temkinli alım var. Stoklar eritme önceliğine gidiliyor marka ve üreticiler için. Bu alanda talebin belirsizliği hala gündemde. ABD tekstil ve hazır giyim ihracatı %3 düşüşle 13 milyar dolara geriledi. Güçlü dolar ve talep zayıflığı ihracatı da sınırlıyor. Küresel ekonomideki bu belirsizlik olduğu müddetçe ABD ya da herhangi bir ülkeler kime satmaya devam edecek. Küresel pamuk üretiminde de düşüş var. Menşe ülkeler kritik hale gelmeye başladı. Sertifikalı ve izlenebilir pamuk talebi artıyor. Denim ve örme ürünleri fiyatlamalarında yukarı yönlü riskler de mevcut. Ülke gelişmelerini özetlersek Vietnam'ın payı artmakta. ABD'nin bu alana yönlenmesi ve Çin'e alternatif yaratması sebebiyle artmakta. Mısır'da kolay erişim ve AGOA anlaşmasındaki belirsizlikten dolayı ihracatı artıyor. Türkiye'de kendi sorunlarımızla uğraşmaya devam ediyoruz. Pamukta ise üretim ve rekolte düşük. Buradaki ticari belirsizlikler pamuktaki arzı baskılıyor. Bu tabloya baktığımızda sizce hangi bölge önümüzdeki dönemde küresel ticaretin kazananı olacak? Yorumlarda görüşlerinizi duymak isterim. Bugünkü bültende küresel ticaret, lojistik ve makro gelişmeleri ele aldık. Tarifelerden pamuk arzına, navlun fiyatlarından Afrika'daki ticaret anlaşmalarına kadar birçok başlık aslında bize tek bir şey söylüyor. Belirsiz dönemlerde esnek tedarik zincirleri kurabilen ülkeler ya da markalar öne çıkacak. Eğer bu analizi ve bu videoyu, bülteni faydalı bulduysanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi yorumlarda özellikle merak ediyorum. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Sevgi ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.